Merhabalar.
Merhaba.
10 saatte Hamburg veya bir günde Hamburg videosu yapacağız.
Ha böyle yapıyorlar. <laughs> Çok, çok yapmak istemişimdir bunu.
<laughs> Aynen, bir anda geçermişiz falan videoya.
Acaba olur mu bilmiyorum. Ben de şöyle suratımı göstereyim ya, görün yani.
Aynen.
Ama soğuk hava.
Hava çok soğuk. Bakalım nasıl gezebileceğiz, nasıl edebileceğiz. Gerçi gökyüzü biraz mavi görünüyor ama iyi yani.
Zor şartlarda.
Ben bugüne dair heyecanlıyım. Şimdi yeni bir yer görecek olmanın vermiş olduğu bir heyecan var. O kim ya? Kardeşim geldi. Kardeşim lan. Hamburg'a geldik.
Bu arkadaşla çok enteresan yerlerde karşılaşıyoruz. En son Konya'da karşılaşmıştık. Çikolatacı, Rizzo ama. Uf, marshmallow var, çikolata ben.
Ver bakalım.
Şoko banana. Şoko marshmallow. Benimki direkt kalp krizi.
Evet.
Kalp krizi nedeni. Yiyorsun direkt kalp damarları tıkanıyor. Isırmak ister misin?
Sevdin mi? Çok güzel. Gerçekten neyle o?
Muzlu.
Muzlu. Seninki?
Sağlıklı yani. Başlangıç biraz da benimki biraz daha sağlıksız. Marshmallow. Benimki direkt marshmallow'a çikolata kaplı.
Şey mi peki, marshmallow yumoş yumoş.
Marshmallow yumuş, çok yumuş. Binasına giderken geçeceğimiz bir yol var. Berlin'de orayı böyle yapmaya çalışıyorlar. Christmas şeyi bir de bunlar. Oho.
Bazı ülkelerdeki Starbucks sayıları. <laughs> Ve çok güzel bir binası var şu anda.
Çok güzel.
Buraya girip biraz ısınıp kahve içip
Hamburg Starbucks'a illa gelin diyebilir miyiz?
kesinlikle deriz.
Hamburg'a yolunuz düşerse Starbucks'a uğramadan geçmeyin. <laughs> Ben tabii.
<laughs> Aa, öpüşen kuşlar.
Aa, ne yapıyorlar?
Öpüşüyorlar.
Aa.
Aa, bizi görünce ayrıldılar.
Kuru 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 kuru.
Burası St. James Church'muş.
Aziz James Kilisesi.
Evet. Bu arada Hamburg'la alakalı bildiğim bilgileri sıralayayım size. Çok büyük bir limanı var.
Bu kadar.
<laughs> Turumuzun devamında da limana doğru gideceğiz zaten.
<laughs>
Bu arada hava burada şu an 0 derece falan. Ama hissedilen -18. Elimiz falan buz yani. Burada Christmas marklar kurulmuş. Bugün ayın kaçı? 19'u. 19 Kasım. Ne sırası o?
İşte girmişler.
Black Friday <laughs> sırası.
İndirim var. Hakan Black Friday.
19 Kasım ama Hamburg'da Christmas marklar kurulmuş. Daha başka tabii nerede kurulacak bilmiyorum. Fakat çok güzel bir koku var böyle.
Muzlu çilekli waffle kokusu, çikolata kokusu falan var yani. Burası da kırmızı başlıklı kızmış. Nenesine yemek getirmiş.
Nenesine şarap ve domates.
<laughs> Evet.
Masada da kruvasan ve pretzel var. Alice. Alice Harikalar Diyarında bu.
Öyle mi?
Aha.
Ya çok güzel. Bu uyuyan güzel mi?
Bu da küçük prens.
Hayır, <laughs> uyuyan güzele bak.
Uyuyan güzel hakikaten ama.
Uyuyan güzel mi?
Ha, uyuyor işte. Bak horluyor hatta.
Ya çok güzel yapmışlar.
Bak burada da var Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Kiliseye giriyor muyuz kilise?
Tamam, oraya geliriz. Şeye ben çok karşı olduğumu söylemek isterim.
Kiliseye girelim.
Masalların böyle erkek şeyiyle bitmesine. Erkeklerin gelip kadınları kurtarmasına. Ondan sonra
Evet gireceğiz. Ama şu an Başak sosyal mesaj veriyor bir saniye.
evet saçlarını atmasına.
Kamu spotunu
Ondan sonra yok bilmem ayakkabı bulmasına, yok bilmem öpmesine, etmesine karşıyım. Çocuklara böyle masallar anlatmayın. Burada da Pamuk Prenses Yedi Cüceler var. Çay partisindeler. Hamburg Belediye binası bu karşımızdaki, yani Rathaus. Çok güzel bir binaymış ya. Böyle etraf falan çok şahane. Ve aşırı kalabalık. Bence havaya rağmen çok fazla insan sokakta. Yani gerçekten o kadar güzel yapmışlar ki ben Hamburg'a şimdiden bayıldım ve <laughs> şey diyorum. Hani buraya böyle 10 saat yetmez. Bayağı kalıp birkaç gün uzun uzun gezeceksin falan. Bu Christmas marklar açıldığında gelmeyi çok isterim mesela buraya. Buradaki Rathaus'un önündeki Christmas Market henüz açılmamış. Berlin'dekiler de ayın 21'inde açılacak pazartesi günü. Belki burası da ayın 21'inde açılacaktır. Rathaus'un detayları gerçekten şahane ve gerçekten beni çok etkiledi bu bina. Burası Rathaus'un içi. <gasps> Çok etkileyici bir yer değil mi? Avluya çıkıyoruz şimdi. <gasps> Gelin var. O da bize denk gelir anasını satayım.
çekiyor mu?
Çekiyor. <laughs> Bir şey mi diyecektim?
Evet.
<laughs> <gasps> Çok güzel bir yer burası.
Çok güzel bir akustiği var burada.
Birinin burnumu temizlemesine ihtiyacım var.
<laughs> Benim de çok haklı.
<laughs> Ya Rabbim, bu ne güzel bir şehir.
Atlayayım mı suya?
Ha?
Atlayayım mı suya? Atlayayım mı?
Atlama.
Aha. Şey var.
Ney?
Neydi bu? Ördek değil de. Kaz. Değil mi şunlar kaz değil mi?
Hı hı, galiba, bilmiyorum. <gasps> Evet.
Ördek mi yoksa?
Kaz galiba.
Kaz kaz.
Kaz kaz.
Gel.
Kaz kaz.
Saldırır ha kaz.
Ay, ayakların çok komik senin. Burası da Hamburger Sparkasse, yani Hamburger Bankası. <laughs> İlk defa yapılmış gibi oldu mu?
Evet.
<laughs>
Ben ilk daha önce duymamıştım bu espriyi. Çok iyiymiş.
Tata.
Layla Berlin'e yanaşınca kaçıyor.
Hamburg'un kazları meşhurmuş.
Allah'ım da bu şehri özene bezene yaratmış gerçekten. Burada böyle ne derler ona? Parça parça bir pazar kurulmuş. İşte her tezgahta başka bir şey satılıyor. Söyleyemedim adını, anlayın. İşte çocuk kıyafeti satan var. İşte hediyelik eşya satan var. İleride yemekçiler var falan. Şekerci Cafer Erol'un şeyi burası da. <laughs> Standı. Çok güzel şeker kokusu geliyor gerçekten ama şekerci olmaması gibi bir problem var buranın.
Buranın mı?
Ha, şekerci...
Şekerci.
Ha?
Şey, donatlar falan var orada.
Şeker değil ama. <gasps> Donatlar ne güzel. Ay, bu martılar beni bir korkuttu.
Kenan'cığım.
Ben atlıyorum. Ama ne kadar havalı bir U-Bahn S-Bahn girişi değil mi? İşte U-Bahn S-Bahn girişi dedim böyle olur. Berlin Belediyesi'ne sesleniyoruz.
Evet.
Açılıyor, denize açılan, yani göle açılan bir şey, bir çıkıyorsun, aa göl.
Gerçekten öyle ya. Çok insan var, o yüzden çekemedim de. Şuraya doğru giriyoruz. Burası böyle paralel caddeler ve markaların, mağazaların olduğu caddelermiş. Bakalım biraz da burayı gezelim. Böyle şey veriyor. İyi duygularımı kabartıyor yani bu şehir beni. Gerçekten. Bak. Göl. Şeyde de var gerçi. Berlin'de de var böyle göl de. Gölde değil de nehir.
Ama çok güzel değil mi?
Çok güzel. Ay vallahi içim açıldı ha. Çok güzel. Avludan yürüdükçe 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 daha güzel avlulara gidiyoruz. <laughs> Şimdi yürüyerek limana doğru iniyoruz. Güneş çıktı, azıcık keyiflendik. Çünkü biraz ısınıyoruz yani, buna ihtiyacımız vardı. Yolda ara ara ücretsiz tuvaletler bulup giriyoruz. Çünkü Starbucks'ta sabah 50 cent vermek durumunda kaldık tuvalete. Onlar da kendilerince haklıdır. Ama bulduğunuz ücretsiz temiz tuvaletlere girin. Hamburg'a dair söyleyebileceğim şeylerden biri budur.
Burası Saint Nikolay Kilisesi'ymiş. Her şehrin bir Saint Nikolay Kilisesi var değil mi? Her şehrinki kendine. Bu da çok görkemli bir kilise.
Evet.
Vay be. Neler yapıyorlar ya. Şu karşımızdaki binaya çıkıp bir manzaraya bakacağız şimdi. Vay be diyeceğiz. Hamburg neymiş kardeşim? Önümde de direkt geldi.
Bak iki. Üsküdar Bostancı.
<laughs> Gitti mi? Kaçırdık mı?
Hansel'le Gretel'in binası.
Ya çok güzel, evet, masal anlatırsın bu binayı baz alıp.
Sonradan polis el koymuş ve polis binası yapmış.
Şurayı da alalım. Oo çok güzel ha. Elbe Nehri'nin kolları değil mi? Buralar hep kol. <laughs> Buralar hep kilit milit, hep böyle aşıklar şehri falan yani. Yere de halı gibi yapmışlar.
Bu Ferdi Özbeğen Köprüsüymüş. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım köprüsü.
Şimdi halının saçaklarını göstereceğim.
Bak şuraya da bozuk para atmışlar.
Atmışlar mı?
Üstüne yok bozuk para.
Ha, şuraya.
Tutarsa dileği gerçek olur.
Ay işsizlik. Neyse. İnançlara da saygı duymak lazım.
Tutarsa aşkı ölümsüz oluyor. Vespucci kimdi Vespucci? Şey Vespucci.
Şey, evet. Alexander Vespucci neydi? <laughs> Şey değil mi? Dünyayı keşfeden adam.
<laughs> Öyle bir şey yok.
<laughs> Değil mi? Öyle bir şey. Yuvarlaklığını mı keşfediyordu?
Hava krep.
Şu evin enteresanlığına bakar mısın?
Ha evet.
Çok güzelmiş. Oo, şuraya çıkacağız galiba.
Ne burada tek kişilik dev orkestra var.
Böyle yürüyen merdivenle çıkıyoruz şimdi yukarıya. Giriş ücretsizmiş ayrıca. Çok korkunç. Cam var ama yok gibi. Ve biraz daha çıkıyoruz şimdi. Böyle arada dinlenme katı yapmışlar. Devam. Ve burası da terasın bir tarafı. Böyle bir manzarayla bütün şehri görüyorsunuz neredeyse.
Evet, bir mola verdik ve gittik. Neydi?
Daniel Fischer.
Rathaus'un orada, Daniel Fischer'da gittik. Çeşitli balık tabakları yedik çünkü Hamburg'a gelince balık yemeniz gerekiyormuş. Öyle söylüyorlar. Ondan sonra bu arada aşırı lezzetliydi. Aşırı kalabalık olduğu için ve yani yemek çekme alışkanlığımız olmadığı için yine size restoranı gösteremedik ama 4 kişi 4 yemek ve 4 biraya 97 euro para verdik.
Deme deme, çok tuttu.
Çok pahalıydı.
<laughs>
Berlin'de yeseydik bu yemeği büyük ihtimalle 70 euro falan tutardı diye düşünüyorum.
60-70 evet.
O yüzden genel olarak şöyle bir Hamburg değerlendirmesi yapacak olursak fiyatlar yüksek. Yani sanırsın Paris.
Pahalı ya, Hamburg çok pahalı.
Evet, bir Alman şehrine göre bence yüksek yani. Berlin'e kıyasladığınızda üstelik. Yani ben çünkü Berlin'e kıyaslayabiliyorum şu anda <laughs> oraya vakıf olduğum için. Ondan sonra buraya cepleri doldurup gelmek lazım. Bizim de seyahatimiz yavaş yavaş bitiyor.
Abone olunabilir mesela şu an.
Evet, şu anda abone olmanızı rica edeceğiz.
Bu boşlukta bir zarar gelmez.
Kendinize iyi bakın. Bence videoyu beğendiyseniz de like'a basın ki diyelim ki evet ya, videoyu beğenmişler.
Abanın. Abansınlar be.
<laughs> Böyle bir geri bildirim.
İşte Hamburg böyle dolaştırılır.
Evet, böyle bir geri bildirim olmuş olur. Sizi Hamburg manzarasıyla uğurluyorum.
Wow, manzaraya bak.
Çok iyi manzara.
Harika oldu.
Öyle mi? Dur bakayım kameradan.
Hep harikasın zaten.
Oo, çok teşekkürler.
Baksana. Oh.
Çok güzel ha.
Nur indi, nur.
Çok güzel.
Nur indi.
Çok beğendim.
Böyle bir isim, bir sanatçı çıksın, Nur indi.